Merhaba arkadaşlar. Ben www.bilgievim.net editörlerinden Nur. Bugün size Rumeli burgusunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben size göstermek amaçlı burada biraz ördüm. Örneğimizi nasıl kuruyoruz? Örneğimizi iki kenarından birer tane ilmek bırakıyoruz. Daha sonra 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters olarak devam ettiriyoruz örneğimizi. Şimdi ben sizin için burada 2 sıra 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters yaptım. Onun üzerinden örneğin nasıl kurulacağını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz. Daha sonra şu 3 tane düz örneğimiz vardı ya arkadaşlar. Onun şu sırasından 1 2 ikinci sırasından ilmeğimizi yukarı doğru çekiyoruz. Örneğimizi örüyoruz. Daha sonra dönüyoruz tekrar. Şuradan ilmeğimizi tekrar alıp iki tane tersimizi örmeye devam ediyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Buradan 1 2 ikinci sıranın alt delik kısmına batıyoruz. 1 2 3 geriye dönüyoruz. Tekrar aynısını yapıyoruz. 2 tane örgümüzü tekrar örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar yapıyoruz. Şuradan 1 2 3 3 tane düz örgümüzün 1 2 ikinci deliğinin alt kısmına batıp ipimizi yukarı doğru çekiyoruz. Daha sonra 3 tane düzümüzü örüp geriye tekrar dönüyoruz. Bir tane buradan batık alıp yukarı çıkıyoruz. Tekrar 2 tane tersimizi örüyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar 3 tane düz örmüştük. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edip örneğimizi büyütüyoruz. Geriye dönüyoruz. Aynı batıktan batıp ipimizi yukarı doğru çekiyoruz.
İki tane tersimizi örüyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Batığımızı alıp 3 tane düz örmeye devam edip tekrar geri dönüyoruz. İpimizi çıkarıyoruz. Tekrar 2 tane tersimizi örüyoruz arkadaşlar. Arka kısma geliyoruz. Arka kısımda ne yapıyoruz? Arka kısımda yine baş ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi arka kısma atıp 1 2 2 tane ördük. İpimizi ön tarafa atıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada burgumuz vardı ya, batığımız. Batığımızı şişimize alıyoruz örmeden. Buradaki örgülerimizi arkadan örerek batığımızı tekrar şişimize alıyoruz. Batıklarımıza arka kısımda hiçbir müdahale etmiyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi öne atıp şuradan batığımızı, bakın şurada uzatmalarımız vardı ya arkadaşlar, uzatmamızı bu tarafa alıyoruz. Bunları tersten 3 tanesini tersten örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İpimizi arka kısmımıza atalım. Tekrar ipimizi bu tarafa aldık arkadaşlar. Aynı şekilde buradan batığımızı alıp hiçbir işlem yapmadan diğer şişimizi atıyoruz. Bu şekilde son iki sıramız kaldı arkadaşlar. Son iki sıramızı da gösterelim. Batığımızı alıp buradaki örgülerimizin üçünü örüp tekrar batığımızı alıp iki tane ters örgümüzü de örelim. Batığımızı tekrar alalım. Şişimize 3 tane örgümüzü tekrar örelim. Son ilmeğimizi de alalım.
Evet arkadaşlar, arka sıramız da bu şekilde devam etmektedir. Tekrar ön sıramıza gelecek olursak arkadaşlar, aslında çok basit. İlk sırayı yaptıktan sonra diğer sıralar zaten geliyor otomatik olarak. Bakın şurada batığımız var diye batığımızı şöyle yapıp diğer ilmeğimizin üstüne atıyoruz. Sonra onun üstündeki kısma batık batıp bu kısmı bu şekilde, bakın arkadaşlar ne yapıyoruz? Diğer ilmeğimizin üzerine atıyoruz. Bu kısmı örüp geriye dönüp bir batık daha oluşturuyoruz. İki tane ters ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Ne yapıyoruz? İpimizi geriye atıyoruz. Şuradaki üst kısımlarda batıklarımız vardı ya arkadaşlar. Onu ilmeğimizin üzerine geçirip bakın arkadaşlar. Şimdi şu üst kısımdaki batığımızı oluşturacağız. Örerek bakın arkadaşlar, hop. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde örgümüzü devam ediyoruz. Batığımızı ilmeğimize attık. İpimizi geriye attık. Şuradan bir batık daha oluşturup yukarı doğru çektikten sonra örgümüze devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Hanımlar, bizi Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Facebook sayfamızın ismi Bilgievim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da da Bilgievim olarak varız. Bizim web sitemizin ismi www.bilgievim.net. Arkadaşlar, yapamadığınız bir örnek olursa lütfen bana ulaştırın. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu şekilde Rumeli burgumuzu da oluşturmuş oluyoruz.
Aynı işlem tekrar tekrar tekrarlayacak. Aynı işlemi tekrarlayarak örneğimizi büyüteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde aynı, hani ikinci sırada gitmiştik ya, ilk sıramızda pardon. Orada yaptığımız gibi arkadaki bu batıklarımızı ellemeyeceğiz. Onları direkt olarak şişemize aktaracağız. Tersler ters, düzler de düz örülerek örneğimizin sonuna geleceğiz arkadaşlar. Rumeli burgumuz da bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız için www.bilgievim.net sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.